Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Yalancı bildiğiniz gibi Liar adlı diziden uyarlama, bu da ilerleyen bölümler hakkında ipucu verebiliyor. Özellikle ilk üç bölüm itibariyle gidişatı neredeyse aynı iken başlayacak olursak Deniz bu bölümde Mehmet'in geçmişine bir yolculuk yapacak. Özellikle davada takipsizlik almasının ardından Mehmet'in ölen karısının annesiyle görüşecek ilk önce, ardından ise Mehmet'in ölen karısının en yakın arkadaşıyla görüşecek. Bu görüşmede ilk önce bir şeyler elde etmiş gibi olsa da sonunda pek bir fayda sağlamayacak bu görüşmeler Deniz'e. Deniz bir yolculukta yeni biriyle tanışacak. Yeni biri derken yeni bir erkek arkadaşı kastediyorum. Deniz bu bölümde Mehmet için Murat'tan T N K dedikleri ilacı isteyecek bölüm sonunda. Bu bölümde kimin yalan söylediği artık anlaşılmış gibi, özellikle kadınların Mehmet Emir'le olan geçmişi bunu gösteriyor. Mehmet ise bu bölümde Görkem'e bir şeyler içelim diye teklifte bulunmuştu. Mehmet bu bölümde Görkem'e de tecavüz edecek. İzlediğiniz için teşekkürler.